Yunanistan ile Türkiye arasında bir adalar savaşı başlamış oldu. Türkiye diğer Yunan adalarını da ilhak etmeye kararlıydı ve yeni hedefte Midilli Adası vardı. Fakat kuzeydeki Yunanlar ise Gökçeada'dan sonra diğer bir Türk adası olan Bozcaada'ya da donanma gönderip füzeler fırlattı ve kolay bir şekilde ele geçirmeyi başardı. Türkiye iki adasının işgal edildiğini fark edince Midilli'ye olan harekatı durdurdu ve hemen oraya Türk savaş gemilerini yollayarak Yunan donanmalarıyla çatışma yaşamaya başladı. Türkiye'nin ana karası bu adalara çok yakın olduğu için savaş uçaklarını kolayca bölgeye yollayabilmekteydi. Bu yüzden Türkiye burada üstün konuma geldiği için bir yandan savaş uçaklarıyla Yunanların gemilerini bombalarken diğer yandan da Türk donanmaları onlara eşlik etmekteydi. Belli bir süre geçtikten sonra Türkiye bölgede bulunan bütün Yunan gemilerinin tamamını patlatmayı başardıktan sonra Gökçeada ile Bozcaada'da yer alan Yunan askerlerine de füzeler fırlatmaya başladı. Fakat Yunanistan ise öfkelenip üst taraftan savaş uçaklarını yolladı ve böylece burada Türk ve Yunan uçakları bir hava savaşına başladı. Birkaç haftalık bir süre sonunda her iki tarafta savaş uçağı kaybına uğradığı için karşılıklı güç kayıpları yaşansa da Türkiye daha avantajlıydı. Çünkü uçakları azaldığı anda savaş alanına yakın toprağı bulunduğu için hemen yenilerini gönderme şansı vardı. Bu sebeple Türkiye bu bölge içerisinde hava kontrolü sağladı. Hemen ardından savaş gemileriyle adalara asker indirdi ve Gökçeada ile Bozcaada tekrar Türkiye'nin himayesine girdi. Türkiye Ege'deki tüm adaları almaya kararlıydı. Hava sahası bu bölgede tamamen Türkiye'nin elinde olduğu için Samotraki ve Limnos adalarına da Türk donanmaları sefer düzenledi ve yaklaşarak füzeler fırlatmaya başladı. Ardından ise Türkiye öncelikle Samotraki adasına bir kısım ordusunu indirdi ve kısa sürede de bu adayı da kontrolü altına aldı. Daha sonra ise Limnos adasına gidildi ve Türkiye tam askerlerini indirecekken Yunanistan'ın yeni donanmaları bölgeye geldi ve bir Türk savaş gemisini patlattı. Yunanlar adalarını kaybettiği için artık çileden çıkmıştı. Fakat ellerinden fazla bir şey gelmeyecekti. Çünkü bu bölgede hava kontrolü artık Türkiye'nin elindeydi. Bu yüzden Türk uçakları bölgeye yaklaşan Yunan donanmalarını fark edip bombaladı ve kalanlar ise mecburen geri çekilmek zorunda kaldı. Türkiye adaları almaya devam etmek istediği için Limnos adasına tekrar çıkartma yaptı ve ertesi gün orayı da eline almış oldu Türkiye. Ardından dört tarafı da kuşatılmış Yunan adası olan Midilli'yi de almak için harekete geçen Türkiye adaya asker aktarımı yaptı ve hiç bombalamaya gerek kalmadan Türk himayesi altına alındı. Kısaca Türkiye hava sahasında üstün olduğu bölgedeki tüm adalara asker gönderimi yaparak teker teker kontrolü altına aldı. Yunanistan artık köşeye sıkışmıştı. Tek çaresi Türkiye'nin dikkatini kara sınırına çevirmesini istemekti. Bu yüzden Batı Trakya tarafına asker aktarımı yapan Yunanistan Türkiye sınırlarına saldırmaya başladı. Yunanistan burada ilerlemeye devam ederken